Aslı! Ateş! Ateş! Aslı! Aslı! Neredesiniz ya? Yılan mı? Tamam tamam sakin ol. Kıpırdama. Kayanın altına girdi. Sakin ol çıkaracağım seni oradan. Ses ses gel geliyor valla. Bana bak. Sen arkadan dolaş. Eğer yılan birimize doğru atak yaparsa diğeri suyu alır oradan. Oğlum saçmalama çok hızlıdır o. Ne yapalım burada mı bırakalım kızı? Bak çekiyor telefon tamam bekle sakin ol yardım söyleyeceğim. Bekle. Oğlum. Ne diyorsam onu yap hadi çabuk. Ya oğlum. Korkarım ben yılanlar. Taş falan atsak. Ya o da geri atsa. Kafan yarılır Allah korusun. Geri zekalı. Ya kahramanlık yapmasana yardım çağıralım işte. hadi çabuk. Kız kaldı orada. Ya geliyor diyorum geliyor. Tamam. Geliyorum sakin ol. Eklemedir koca konak. Eklemedir. yine düştü aklıma Nazlı da yârim yine yine düştü aklıma Nasıl eden başımdaki sevdaya aman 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 dostlar yoldan geldim Yorgunum ortada boylu bir güzelle. Alo, evet benim. E Efendim Evren amca. Buldunuz mu? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.